Biz Müslümanlar hiçbir şeyden ders almıyoruz. Telegram'da bir haber kanalında şöyle bir habere denk geldim. Putin cenabet, abdestsiz bir şekilde elinde Kur'an ile camide poz vermiş ve şu sözleri söylemiş. Müslümanlar Rus toplumunun doğal bir parçasıdır. Yanındaki Kadirov kendi milletine ihanet etmiş, hain, satılık bir kukla. İşin kötü tarafı ise Telegram kanalında paylaşılan bu haberin altına onlarca beğeni ve kalp atılmış. Yani kıymetli arkadaşlar, bu Ruslar düne kadar Suriye'de çoluk çocuk kadın demeden katlettiler. Bugün Afrika'da hala çocukları katlediyorlar. Bir söz vardı, aydan post düşmandan dost olmaz diye. Bu Rus aylarından post da olmaz, dost da olmaz kıymetli arkadaşlar. Putin sadece çıkarları için bu tür gösterileri yapıyor. Çünkü Ukrayna-Rusya savaşında Çeçenleri çok iyi kullanıyor. Aynı zamanda Türkiye devletlerden birçok Müslüman Rus vatandaşlığı bahanesiyle cepheye sürdürülüyor. Ve Ukrayna-Rusya savaşında binlerce Müslüman can verdi ve katledildi maalesef ki. Aynı zamanda oluşmuş olan cephelerde İran ve Türkiye gibi Müslüman ülkelerle iyi ilişkiler onun tamamen çıkarına. Ha şöyle bir gerçeklik var. Putin'in Rusya'sının bugün Müslümanlara güzel gözükmesi stratejik olarak tabii ki Müslümanların da lehine. Ancak dediğim gibi bu Slav ayılarından ne post olur ne de dost olur. Yani Putin'in bu tür cambazlıklarına kalp ve beğeni gönderen arkadaşlarıma söylüyorum. Putin'i sempatik göstermeye çalışanlara inanmayın. Rus bombardımanı, Rus topu ne demek? Büyüklerimize, yaşlarımıza bir sorun. Ne demek istediğimi daha net anlayacaksınız.